Merhaba arkadaşlar. Bugün seslerden bahsedeceğim. Sesler. Yani bizim öğrendiğimiz sesler e, do, re, mi, fa, sol, la, si. Yani e, yedi ses. Bu yedi ses Allah'ın yedi, yani bu yedi sayısı Allah'ın yaratıcı eli demektir. Allah'ın yaratıcı eli e, yedi ile gösterilir. Sesler e, <clears throat> bir titreşimdir. Şuradan yazalım. Do, re, mi, fa, sol, la, si. Şimdi <clears throat> buradaki sesler kafadan mı bulundu? Yani hani ya işte ne yapalım, ilk çıkarttığımız sese do mu diyelim falan diye. Hayır, hepsi de tamamen binlerce yıllık bilimsel e, hani nasıl kelamullah, Allah'ın kelamı. Bu yüzden <clears throat> her şey Allah'ın kelamıdır. Yani önceki ne yaratıldı? Önce ki yaratılmıştı. Ki, çi, bu Japoncası, bu Çincesi, bu da ka ya da kelam. Kur'an'da kelam diye geçer, Arapçada ka diye geçer. Ki, çi, ka, kelam. Buradaki sesler arkadaşlar e, <clears throat> hayat do sesiyle başlar. Yani do sesi e, seslerde do sesi doğum, doğumla başlar. Ve güneş doğup doğarak, hep doğarak bize hayat verir. Dünyanın dönüşü doğu ve batıdır. Burası da do, doğudur. Doğu, arkadaşlar biz e, hep bulunduğumuz alanda böyle çok e, yanlış bilgilere ya da hani e, çok dar bakış açısıyla sohbet ettiğimiz için e, nasıl anne karnından dünyaya gelişine doğum deniyorsa, doğuda da e, ya da güneşin doğuşu da e, <clears throat> Bat, e, Doğu'nun doğduğu, yani e, uzak doğudan başlayan e, Çin, Hindistan, Afganistan, Pakistan, e, İran, e, Türkiye ve Türkiye'den sonra ne diyoruz? Batı diyoruz. Batı da battığı yerdir. Yani güneşin doğduğu yerler doğu, doğum, doğan e, insanların doğu anındaki bulunduğu alanların hepsi ilkeldir. Henüz e, <clears throat> yani modern bir çağa geçmemişlerdir. E, orada e, hayat daha zordur. E, öğrenmeye çalışır, ok- okul çok yoktur. E, sürekli doğum yapılır ve çocukların hiçbiri eğitim almaz. Yani sıfır yedi yaş grubunun olduğu alan e, doğu, doğu kısmıdır. Yani çünkü orada doğulur ve giderek e, batıya doğru ve orada da batılır. Yani Afganistan'dan e, ya da Pakistan'dan, e, Irak'tan e, insanlar e, koşa koşa Türkiye'ye gelmiyor. Onlar koşa koşa batıya doğru gitmek istiyorlar. Yani onlar e, doğdukları yerden e, artık hani öğrenme, ilerleme, daha güvenli olma alanlara gitmek istiyorlar. Ama batıdaki insanlar da bu bilgileri öğrenmek için nereye? Doğuya gidiyor. İşte Hindistan'a gidiyor, Tibet'e gidiyor, orada meditasyonlar öğreniyor. Ee, bizde <clears throat> bir e, tasavvufta bir laf vardır. E, güneş e, doğudan e, batacak, batıdan doğacak. İşte o günler e, kıyamet günleridir diye. Şimdi bakıyorsunuz e, doğudaki e, mesela geri kalmış dediğimiz ya da hani ilkel dediğimiz henüz doğumun olduğu Çin şu an uzaya araç gönderiyor. Ne olmuş? Doğum artık orası e, batı olmuş. Yani güneş e, <clears throat> batıdan e, doğacak e, dediğimizde artık doğu batı, batı doğu olmuş. Tam bu günleri anlatıyor. Yani biz kafamıza göre işte zaman kısaldı falan demiyoruz. Bütün hepsini size e, bütün evreni okuyarak, hayatı okuyarak anlatmaya çalışıyoruz. Yani bir insan e, Kendini okumaya başladığı andan itibaren hayatı okumaya başlar. Doğu, hayat, Doğu arkadaşlar kötü değildir. Doğu ilkeldir. Doğu öğreniyordur. Ama şimdi Doğu çok ileridedir. Yani artık e, Doğu'ya, Doğu Batı'dan daha ileri e, bilgilere sahiptir. E, ve orası e, şu an <clears throat> Batı'ya e, ve ilkellikler de artık yavaş yavaş e, Batı'da Doğu'ya doğru, yani oradan yeniden doğum e, Batı'dan daha bilgili, daha kültürlü bir şekilde başlayacak. Doğu kelimesi birinci çakradır. Yani Do birinci çakra, birinci çakra doğu, senin doğduğun yerin de olduğu yer. En kaba titreşimdir. En kaba titreşim do. En kalın, en kaba titreşim. Do sesidir. Sonra bakın on altı ile otuz iki bin <clears throat> desibel arasında titreşime ses denir. Ve ilk e, bizden hani dokunamayan ama bir pakete bir yere konamayan, sadece kaydedilebilen, bizden çıkan tek ilk şey sestir. Yani ve e, onun altındaki titreşim bedensel maddedir. Ve biz ilk defa titreşimi ses ile anlarız. Sesin bir titreşim olduğunu. on altı ile otuz iki bin desibel arasında titreşir. <clears throat> En kabası yani on altı veya otuz beş e, saniyede titreşen do, do sesidir. Do sesi yani e, <clears throat> e, Si'ye kadar olan sesten sonra bir boşluk vardır. Bayağı bir uzun bir boşluk vardır. Yani otuz iki binden bir milyon titreşimi arasında büyük bir boşluk vardır. Burası boş değildir. Ama ne olduğunu bilmiyoruz. Yani e, bilim bunu açıklayamıyor arasındaki boşluğu. Yani şey gibi düşünün. Nefes aldığınız, durdunuz, orada bir boşluk var. Nefes veriyorsunuz, durdunuz, orada bir boşluk var. Yani bir boşluk yaratıyor sürekli senin hayatında. Yani gece uyuduğunda bir boşluk yaratıyor. Gündüz uyanıyorsun, dolu bir hayat yaşıyorsun. Gece uyuduğunda boşluk, Yani onun gibi bir milyon saniyede bir milyon titreşim vücudumuzda da olan bir titreşimdir. Bu vücudumuzdaki elektrik enerjisidir. Mesela bu bir milyon titreşimi nasıl hissedersiniz? Bir metale dokunurken ya da birine yaklaştığınızda eliniz ona elektrik atlar. Ay dersin, çarptı. Ay, tokalaşmaya uzattığında çarpar. Kapıya e, e, anahtarı sokmaya çalışırken çarpar. Arabaya binerken çarpar. Demek ki bir milyon titreşim de gene bizde var. Yani <clears throat> e, gene bir milyon ile on üzeri on beş katrilyon titreşim ısıdır arkadaşlar. Bizde de ısı var. Demek ki bizdeki titreşim on ile on beş katrilyon titreşim bizde de var. otuz altı buçuk derece ısı sürekli bizde var. Yani <clears throat> bu aradaki boşluklar hep böyle hani bir milyondan sonra o katrilyon, on üzeri on beş katrilyona boşluk var. Gene ne olduğunu bilmiyoruz ama bir içinde mutlaka bir şey var, bilmiyoruz. Bilim bilemiyor daha doğrusu. Biz biliyoruz da. Saniyede on üzeri on ila otuz altı e, üzeri on beş katrilyon, yani e, artık hani sayıyı söyleyemiyoruz. Işık ve renk var. Hani bu bizde var arkadaşlar. Yani, e, yani bu kadar yüksek bir titreşime sahip bir bedenimiz var. Bu da bizde nasıl tespit edilebiliyor? Göremiyorsunuz ama e, Kirlian fotoğrafçılığı sayesinde vücudumuzda çıkan e, aura enerjisi, aura ışıkları, aura renkleri e, bu da bizim üzerimizde e, çekilebiliyor resim olarak. E, demek ki e, bizim üzerimizde o kadar fazla hani e, <clears throat> yüksek titreşimler ve her titreşimde farklı alanlar yaratmamıza rağmen biz kendimizi hayvan seviyesinde görüyoruz. Halbuki siz <clears throat> uzaylı ya da hani yüksek bir varlıksınız. Do en kaba ses, do sesi, birinci çakra sesi ve aynı zamanda da rahim bölgesidir. Yani do, rahim, e, kök çakradır. E, doğumun olduğu yerdir. E, buna e, fecr de denir. Fecr. O gene uzak doğuda ya da hani fecr aynı zamanda cinsel organ demektir. Yani gün, e, güneşin e, dünyaya ilk doğduğu, hani e, ilk ışıklarını verdiği ana e, fecr diye geçer ve güneşin doğduğu ana aynı zamanda cinsel organın e, diğer adı da fecirdir. Şimdi Birinci çakradaki do sesi bizim hayatımızdaki en önemli öğrenmemiz gereken şeylerden bir tanesidir. Biz doğmayı öğrenirsek ölmeyi de öğreniriz. Ee, <clears throat> ikinci çakra R sesi e, hemen göbek deliğimizin altındaki ikinci çakradır. İkinci çakra arkadaşlar duygusal olan çakramızdır. Yani e, üçüncü çakra mi'dir. Mi sesi arkadaşlar mi de. Mide, tam midenin olduğu yere e, üçüncü çakra yerleşmiştir. Ve buraya da biz zaten mide deriz. Mide. Hani şeytanın oturduğu yer. Senin sürekli işte karnını doyurmak için karnını doyur. Bir şey al. Hadi yemek ye. Hadi gidelim içmeye. Hadi işte <clears throat> falan yerde güzel bir restoran var. İşte akşam ne yiyeceğiz? Ya işte <clears throat> e, pazar günü şuraya kahvaltıya mı gidelim deyip konuşup duran mi'dir. Mi sesidir. Hani e, <clears throat> dördüncü çakra kalp çakrasıdır. Fa'dır. Fa sesi fa, kal. Ee, <clears throat> burada eğitimde üç e, yol vardır. Çırak, kalfa, usta. Ee, çırak, kalfa, usta. Fa, kalfa da şimdi çırak, çıra demektir. Çıra. Ee, <clears throat> çıra yanmaya hazırdır. Yani ufacık bir tutuşma olsa, yani siz önce bir ustaya çırak olmaya gideceksiniz. Ustam, biz senden ilim öğrenmeye geldik. Çırağın olabilir miyiz diyeceğiz. Burada çırak, çıra hemen yanarım. Ucundan tutuşturuversem ben yanarım. Ama bazı çıralar da odun çıkar. Uğraş uğraş bir türlü yanmaz. Yani bir çıranın, yani bir odunun yanabilmesi için de e, yanına birkaç tane çıra koyarsanız diğer odunlar da, yani artık kafası çalışmayan, artık bir türlü kafası almayan kişiler o çıranın vasıtasıyla, çırayı örnek alarak, çırak vasıtasıyla onlar da yavaş yavaş, yani bir eğitim dergahına girdiğiniz zaman herkes Yunus Emre olamaz. O yüzden herkes Yunus, bir tane Yunus oradaki bütün diğer çırakları Odunları yakar. Yani bir çıra bütün sobanın içindeki odunları yakar. Önemli olan hani ya işte e, bu odun yanmaz diye bir şey yok. Önemli olan burada çırak olabilmek. E, ustaya çırak olmak. Sonra çıraktan sonra kalfa, yani dördüncü çakra, e, sevgi çakrası. E, ustadan izin almadan e, yükselmemek için kalfaya kadar çıkmışsın. Artık e, eğitimin, e, <clears throat> sevgi eğitimi, her şeyi karşılıksız sevmeyi öğrenmişsin e, ve fa'da kalmışsın. Kalfa. Yani usta diyor ki bir dakika daha sen şu fa'da fa'da kal. Kalfa da burada kalır. Usta, us akıl demektir. Usta. <clears throat> Yani artık o <clears throat> e, altıncı çakraya çıkmış, e, yüksek şuur, üst, üst şuura ulaşmış, usta olmuştur. Yani şimdi burada usta kalfa çırağı da öğrendikten sonra gelelim e, sol beşinci çakra, ol dedi oldu yeri beşinci çakra. Burası da la. Arkadaşlar bu la, la sesi, la sesi altıncı çakradır. Altıncı çakranın sesi diğer seslerden kat ve kat çok yüksektir. Bu altıncı çakra la sesi bizde e, yok demektir. E, ve tasavvufta da şöyle söyler. La sesi Allah'ın peygamberlerle konuştuğu sestir. Ama la yok demektir. Yani e, sessiz bilgi aktarır peygamberlere. Hani diyeceksiniz ki böyle mesela yağmur yağarken oturun dua edin. Allah'ım sessiz bilgiyi açın. E, şimşek çakarken Allah'ım sessiz bilgi açın. Deprem olurken gelen bilgiye, sessiz bilgiye açığım dediğiniz zaman size la sesinden içinize e, bilgi akar. La sesiyle. Demek ki la ilahe illallah derken la dilin damağa dokunduğu alandır. La sesi dilin damağa dokunduğu alan. Nasıl ki bir kapıyı çalarsınız böyle Diye. Yani diyor ki <clears throat> e, İncil'de çalın kapı açılacaktır, isteyin verilecektir. Yani Allah'ın e, bolluk ve bereketi boldur. Her hazinesi geniştir. Size her şeyi verebilir. Burada la sesinde Allah'ın kapısını böyle çalabiliyoruz. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah. Demek ki boş, hani ya biz niye la ilahe diyoruz bilmiyoruz. Ya o sesi niye çıkarıyoruz bilmiyoruz. Her şeyi bir çocuğu anlatır gibi anlatmaya gayret ediyorum. Yani burada herhangi bir üniversiteyi bitirmesen dahi bu söylediğim lafları anlayabilirsin. Altıncı çakra la sesidir ve sessiz bilgiye aittir. Ee, <clears throat> bu e, bugünkü seslerle ilgili e, son sesimiz Si sesidir. Sürekli arkadaşlar bazı şeyler soruyorlar. Tabii onlar da haklılar yani, hemen bir anda kavranacak bilgiler değil bunlar. Ee, <clears throat> e, hocam işte yedinci çakrayı anlatmıyorsunuz. Yedinci çakrayı anlatmıyorsunuz. Bakın bizim yükselişimiz altıncı çakraya kadardır. Yedinci çakra ona kavuşmak, onunla hem e, <clears throat> hem hal olmak, o onunla e, yedinci çakrayı e, anlatılacak bir yer olmadığı için, yani Allah'ın e, altıdan seni tutup yediye asılacağı ve yani şöyle oluyor. Yani e, Allah'ın bulunduğu alanı anlatmak gibi bir şey oluyor. Bin, bin bir lotus diye geçer. E, taç çakra diye geçer. E, kafanızda bir taç varmış gibi hissedersiniz. Krallar biz aydınlandık diye kafalarına taş takarlar. Yok efendim güzellik kraliçeleri kafalarına taş takarlar. Hiçbiri de ne aydınlanmıştır. Hakiki aydınlanmış varlıkların üstün, kafalarının üstünde hale vardır. Öyle bir yuvarlak bir hale ile dolaşırlar. Hiçbir zaman öyle taş, parlak taşlar, altın, taç bilmem ne takmazlar. O yüzden yedinci çakrayı çok merak etmeyin. En merak edeceğiniz çakralar bir, iki, üç. Bu üç çakrayı merak ederseniz sizi dördüncü çakraya götürür. Evet arkadaşlar, bugün seslerle ilgili bilgi kayıtımı atıyorum. İnşallah insanlar istifade ederler. Hepinize güzel günler diliyorum. Hoşça kalın.